Merhaba, ben Hanzade Kirazoğlu. 4 yaşından beri bale yapıyorum. Şimdi 10 yaşındayım. İlk sahneye çıktığımda cupcake olmuştum. Ben de büyüdüğüm zaman çok iyi bir balerin olmak istiyorum. Bugün bana bu hayali kurdurabilen Cumhuriyetimiz için Atatürk'e teşekkür ederim.
Merhaba, ben Azra. 4 yaşından beri bale yapıyorum. Şimdi büyüdüğüm yerde öğretmen oldum. Ben bir cumhuriyet kadınıyım. Biz atamızın bu fotoğrafıyla büyüdük. Bu fotoğrafta kadına, sanata ve insanlığa saygısını gördük.
Merhaba, ben Melis Cantaş Demir. 2 yıldır bale yapıyorum. Türkiye'mizin bağımsızlık meşalesi Cumhuriyet, 100. yaşında ulaşmanın gururunu taşıyor. Yıllarca süren mücadele ve azim bu büyük milletin özgürlük ve eşitlik yolunda yaktığı bir ışıktır. Cumhuriyetimiz bir ulusun yeniden doğuşunun ve modernleşmenin sembolü olmuştur. Bugün Cumhuriyet Bayramı'nı coşku ve değerlerine olan bağlılığımızı yineleyerek daha aydınlık bir geleceğe doğru yürümeye devam ediyoruz. Nice yıllara Cumhuriyetimiz.